Merhabalar, ben Sezin, 19 yaşındayım. Akdeniz Üniversitesi Gastronomi Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Yaklaşık 4 aydır yayın yapıyorum. Yayınlarım sohbet, müzik ve yemek yayınları oluyor genellikle.
Geçen gün zaten biri demiş ya, bir tane Milli İstihbarat değil bekle. Bir tane Amerikalıların MIT'inin teşkilatının eski emekli kurmay bilmem kim başkan yardımcısı demiş ki o şeymiş aslında. Uzaylılar varmış ama saklanıyorlarmış bizden. Yeter. Keşke kedi olsaydı. Kediler çok az üzülüyor. Hiç hapşıran kedi gördünüz mü? Ben yeni tanıştığım insanlara genelde bu soruyu sorarım. Hiç hapşıran kedi gördünüz mü? Hapşırıyorlar. Hem de çok tatlı hapşırıyor. Yapıyorlar. Korkmuştum bir keresinde. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni.
Twitch benim için kameranın karşısına geçip konuşmak değil de arkadaşlarımla eğlendiğim, istediğim kadar saçmalayabildiğim ve kendim olabildiğim bir yer.
Adamın anasını satarım. <laughs> Muhteşem değil mi?
Bunun yanında insanlarla etkileşim kurmak ve onlarla birlikte eğlenmek beni çok mutlu ediyor.
Dım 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 dım. Ene geçi okey. Ene geçi okey. Ene okey.
Maymun gibi oldun.
Sensin maymun.
Neden?
Pepe'nin dedesini yaptım. Pepe! Oğlum gel buraya. Pepe'nin dedesi roleplay yapılır.
Yayınlarım sohbet, müzik ve yemek yayını.
Sana yanım ama bu ateşi harlama. Nalan. Dilim dönmüyor. Mikrofondan cızırtı geliyorsa kameraya iki tane pıt pıt yaptım. Belki geçer.
BBL Akademi'de bulunmaktan mutluluk ve gurur duyarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Çok iyi oldu. Bunu neden jenerik yapmıyoruz?